Merhaba Ekmek ve Gül dinleyicileri. Bugün yeni bir podcast'te sizlerleyiz. Aslında bu podcast'imizin konusu biraz bir haftadır sizlerin de takip ettiği üzere bir dosya serisi başlattık. Ve bu dosyanın esas kadın işsizliği verileri ve biraz tanıklarıyla da tartıştığımız bir aslında kadınlar için iş güvencesi, eşit ücret, destek yok ama iktidarın bolca istihdam artıyor iddiası var. Biraz bunlara yanıt aramak için aslında bu yola çıktık. Bu dosyada farklı iş kollarından, farklı sendikalardan bu alanda çalışan kişilerle de görüşme fırsatımız oldu. Doktor Gaye Yılmaz, sosyolog Esra Kaya, Arakne Araştırma İnisiyatifinden Bahar Kılıç, Birleşik Metal İş Sendikası Genel Başkanı Özkan Atar, Gıda İş Genel Başkanı Olcay Özak ve çeşitli uzmanlardan, farklı alanlarda çalışma sürdüren uzmanlardan görüşlerle bu dosyayı hazırladık.
Dosyayı hazırlamaya karar verdiğimizde aslında biraz bizi buraya dair motive eden şey özellikle son süreçte çeşitli iş yerlerinden ve güvenceli görünen iş yerlerinden ya toplu ya da parça parça işten çıkarmaların artmış olduğunu gözlemlememizdi. Keza iletişimde olduğumuz işçi kadınların da kendi iş yerlerinde ya da çevresindeki iş yerlerindeki işten çıkartmalara dair çeşitli değerlendirmeleri vardı. Biz de böyle olunca bu işten çıkarma furyasının özellikle de kadın işçiler üzerinde nasıl bir etki yarattığı ya da doğrudan orayı hedef alıp almadığı üzerine bir araştırmaya giriştik. Biz dosyayı yapmaya karar verdikten kısa bir süre sonra da TÜİK şöyle bir veri açıkladı. 81 bin kadının 3 ay içinde istihdamdan ayrıldığını ortaya koydu veriler. Bununla beraber biz de özellikle de kadın işçiler açısından nasıl bir etkisi olduğuna daha yoğunluklu bakalım ve dosyayı hızlıca başlatalım gibi bir karar aldık. Bizim öngörümüz biraz şu şekildeydi. Önümüzdeki zaten buraya kadarki olan süreçte de işten atmaların özellikle kadın işçileri hedef aldığı ya da kadınların yoğunluklu olarak istihdam edildiği çeşitli iş kollarında da işte konkordatolar, iflaslar ya da toplu işten atmalar söz konusuydu. Ve bunların devam edeceği ve kadın işçiler üzerinde daha da yoğunluklu bir etkide bulunacağıydı. Zaten dosya çalışmamız sırasında da birazcık bunu gözlemlemiş olduk. İşten atma mevzusu ve işsizlik mevzusu yalnızca aslında hani kelimenin ilk anlamıyla aklımıza gelen o işten atılmanın yanı sıra hali hazırda çalışan işçiler açısından da kadın işçiler açısından da çalıştıkları alanda daha da güvencesiz, daha da düşük ücretli ve gerçekleşen çeşitli sosyal hak kayıpları, Ücrete dair çeşitli sorunlara karşı ses çıkarmalarını da büyük ölçüde engelleyen bir sopa haline de dönüştürüldüğünü gördük. Bunu zaten biliyorduk aslında ama bugünkü koşullarda bunun daha yoğunluklu olarak yaşandığını dosya çalışmamız sırasında tekrar anlamış olduk.
Ya keza söylediğin gibi TÜİK verileri aslında Haziran ayı itibariyle de her 100 kadından 41'inin işsiz olduğunu bize gösteriyor. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in bakanlık koltuğuna oturmasının hemen ardından bir yandan kadın işsizliği 10.3 puan arttı. Ama bir yandan iktidar tam olarak bunun tersini savunuyor. İstihdam yarattık, Aile Bakanlığı, iktidarın bir sürü alanı, bir sürü bakanlığı el ele verip kadın istihdamını arttırıyoruz ki buna bir yandan da bir müjde daha <laughs> tırnak içinde eklendi. Aile yılı ilan edildi. Aile yılıyla birlikte de istihdamları arttırıyoruz. Binlerce kadını biz iş alanlarına çekiyoruz, istihdam ediyoruz diye övünüp duruyorlar. Ama bu araştırma bir yandan bize bunun tam tersini, rakamlar da keza bunu gösteriyor ama araştırma derinlikte bir farklılık da ortaya seriyor. Söylemler ve gerçekler arasındaki fark da çok fazla derinleşmiş vaziyette. Biraz iş kolları bazlı belki sohbetimize devam edebiliriz.
Dosyanın ilk gününde aslında incelediğimiz iş kolu tekstil ve gıda oldu. Tekstilde gıda da kadınların yoğunluklu olarak istihdam edildiği ve aynı zamanda da sendikalaşma oranlarının çok düşük olduğu iki iş kolu. Tekstil iş kolunda özellikle hazır giyim imalatında kadınlar çok yoğunluklu olarak çalışıyor. DİSK Tekstil İşçileri Sendikası'nın verileri hazır giyim imalatında %55 oranında kadınların çalıştığına dair bir veri sunuyor. Tekstil alanında da neredeyse üçte biri, dörtte biri civarında kadınların çalıştığı görülebiliyor. Durum böyleyken özellikle tekstildeki sendikasızlık durumu kadın işçilerin tekstil alanında daha yoğun bir şiddettir, hak kaybıdır yaşamasının aslında önünü açan şeylerden biri. İşten atmaların da aynı zamanda işten atmalara karşı korunmanın da oldukça da zor olduğu bir alan tekstil. Ve bir de özellikle son süreçte tekstile özgü bir durum da var. Çok fazla iflas ve konkordato sürecinin tekstilde gerçekleştiğini gözlemledik biz. Keza 2025'in ilk çeyreğinde tekstil ve hazır giyimde 2147 firmanın kapandığına ve 35.460 kişinin işsiz kaldığına dair bir veri de var elimizde. Ekonomim Gazetesi'nde yayınlanan bir haberden aldığımız bilgi bu. Durum böyleyken kadınların yoğunluklu olarak çalıştığı bir alanda topluca işsizlik gibi bir tehlikeyle karşı karşıya olduğunu biz gözlemleyebiliyoruz. Tekstildeki iflas ve konkordato süreçlerinin bağlandığı nokta da genellikle maliyet artışı ve uluslararası düzeydeki rekabetin aslında getirdiği koşullar.
Biz bugün şunu da gözlemleyebiliyoruz. Türkiye'deki hem yerli üreticiler açısından hem de dünya genelinde de tekstil üretiminin özellikle Orta Asya ve Orta Doğu'ya doğru kaydırıldığı. Çünkü buralarda aslında daha ucuza ve daha güvencesiz bir şekilde çalıştırılabilecek işçiler var. Ve bu noktada da sermayedarların tercihi genellikle buraya sermayesini kaydırmak, sermaye ihracını buraya gerçekleştirmek oluyor. Durum böyle olunca Türkiye'deki tekstil işçileri açısından da işsizlik artık ne yaparsan yap kaçınılmaz bir son olarak karşımızda duruyor gibi görünüyor. Gıda açısından tekstildeki gibi çok görünür bir şekilde bir istihdam kaybı ya da işten atma furyası yok ama şu gibi bilgiler var elimizde. Özellikle de parça parça işten atmalar yaygın gıdada ve özellikle son süreçte bu konkordato ve iflas durumu gıda açısından da artmaya başlamış gibi görünüyor. Bunu işte bu sene içinde KFC işçileriyle görmüştük. Bunun dışında da son dönemde çeşitli gıda devleri işte iflasın eşiğine geldi, konkordata başvurusu yaptı gibi birçok haberle araştırmamız sırasında da zaten karşılaştık. Gıda açısından da şöyle bir özel durum var. Gıda da özellikle sendikalaşma oranlarının çok düşük olduğu bir şey. Zaten Olcay Ozak da kendisi bu şekilde belirtmişti. Gıdada çalışan kadın işçilerde daha yoğunluklu olarak vasıfsız ve yaşça görece büyük işçiler ve burada işten atmaların aslında kadınlar açısından özel bir sonucu da var. Yeni bir iş bulamama ya da var olan görece güvenceli işinden daha güvencesiz, daha esnek işlere kaymak zorunda bırakılmak gibi. Gıda işçileri üzerinde de tabii sendikasızlığın ve kadın işçilerin yoğunluklu çalışmasıyla beraber inanılmaz bir baskı olduğunu da söylüyor işçiler. Bir örnek yine dosyadan verebiliriz. Bursa'da bir gıda işçisi şu şekilde örnek veriyordu. Kendi fabrikalarında sigara içmek için 15 dakikalık molaları var ve bu mola alanına bir kartla giriş yapıyorlar. Geçmişte bu kadar sıkıntılı olmadığını söylüyor gıda işçisi. 15 dakikayı biraz geçirdiklerinde herhangi bir sorunla karşılaşmadıklarını dile getiriyor. Ama şimdi işten atma listesi gibi bir liste hazırlamış fabrika yönetimi ve bu listede aslında sigara molasını 1-2 dakika, 5 dakika daha da geciktiren işçilerin isimleriyle dolu bir liste ve oradan sırayla atmaların gerçekleştiğini söylüyor. Bu aslında işçilerin fabrika içinde, çalışma yaşamı içinde var olan haklarının kullanılması önünde de bir engel oluşturuyor. İşten atma doğrudan Bu biçimde bir sopa gibi de kullanılıyor gıda alanında. Ve aynı zamanda hem gıdada hem de metal farklı alanlarda da zaten birazdan sen de bahsedersin. Bir yılını doldurmamış işçileri atmaya daha yoğunluklu olarak özen gösteriyorlar. Bunun temel sebebi de aslında tazminatsız işten çıkarma, çeşitli sosyal haklardan yararlanmasını engelleme ve düzenli bir şekilde işten at, işe al döngüsüyle sermaye birikimini artırmaya devam etme oluyor.
Ya aslında dediğin gibi bir yandan özellikle kadın işçilerin yoğunluklu çalıştığı alanlarda bile böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Şimdi kadın işçilerin özellikle sendikasızlığın da had safhada olduğu, örgütsüz bir biçimde kadınların daha ağır çalıştığı koşulları açısından da bambaşka bir tabloyla karşı karşıyayız. Benzer ama ağırlıkları biraz daha başka. Şimdi biraz metale bakalım. Yani şimdi 2024 yılından bu yana imalat sanayi aslında devlet ve devletin farklı kademeleri yoğunluklu bir istihdam propagandası yürütülüyor. İstihdam ediyoruz, istihdam ediyoruz ve esas patronlara kadın istihdamı için teşvikler veriliyor. Şimdi az önce sen de bahsettin. İş pozitif, iş kur, farklı farklı programlar üzerinden bu yapılıyor. Bir yandan bu propaganda sürdürülüyor. Şimdi biraz bunun verilerine de bakarsak aslında metal iş kolunda kadınların görece istihdamı artıyor. Ama şimdi 2023 yılı itibariyle yani MESS'in kapsamındaki fabrikalarda yaklaşık 15.000 kadın işçi çalışıyor. Ama bu toplamda çalışanların yaklaşık %10'una tekabül eden bir veriden bahsediyoruz biz. Ancak burada önemli olan bir çelişkiyi ortaya koymamız lazım. Yani TÜİK'in 2025 ilk çeyrek verileri sanayideki istihdam kaybının tamamının kadınlardan geldiğini söylüyor. Şimdi son aylara baktığımızda 81 bin kadın sanayi istihdamından ayrıldı diyor. Şimdi bunun çeşitli sebepleri var, biraz üzerine eğilmemiz gereken. Birinci mesele senin bahsettiğin önemliydi. Yani toplamda bir teşvikler ve bölgeye kaydırma. Yani farklı ülkelere de kaydırma olabilir ama bugün açısından Türkiye'de bölgeye, yani Kürt illerine toplam üretimin kaydırılıyor olması bir ve sanayi taşınıyor aslında şeyini de veriyor. Şimdi buraya bakarsak Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır'ın Mayıs ayında verdiği demeç önemliydi. Bir yandan çok farklı yatırım kredileri, bir yandan işte SGK primi açısından verilen teşvikler, yardımlar üst üste sanayinin aslında birinci bölgedeki makine ve teçhizatının 4. 5. ve 6. bölgeye taşınması için büyük bir emek sarf ediyor iktidar diyebiliriz. Sermaye için bir emek sarf ediyor. Şimdi burada yatırım teşvik sistemi kapsamında yapılan sanayi yatırımlarında da görüyoruz ki vergi indirimleri, makine desteği vesaire çok gündemde. Şimdi ama bu tablonun kendisi özellikle metal iş kolunda ki kadınlar daha çok otomotivde yer alıyor baktığımız zaman. Neden? Yani otomotiv parçaları daha küçük ellere ihtiyaç olan yerlerde de kadınlar çok yoğunlukta çalışıyor. Kadınlar bir yandan istihdama dahil ediliyor evet verilerde ama 6 ayını 9 ayını doldurdu mu tazminatsız kapı dışında. Şimdi böyle bir sirkülasyon söz konusu ama bu önemli bir nokta. Yani Salkomp örneğini biz genellikle veriyoruz. Salkomp örneği bizim için önemli. Neden? Bir telefon üretici firması İstanbul'da, hatta orada belki dinleyiciler sendikalaşma sürecinden de hatırlar orayı. İşçiler gerçekten bir mücadele süreci yürüttü orada, sendikanın orada yetkili olması için. Müjde dedikleri şey tam olarak sermaye dediğimiz şeyin altı burada doluyor. Nasıl doluyor? Salkomp geliyor, 3 yıl, 4 yıl orada emek vermiş. Kadınları çıkarmaya başlıyor. İşkur üzerinden alım yapmaya başlıyor ve çok hiç utanmadan kadın işçilerin gözüne baka baka, kardeşim senin tazminatın artık burada ağırlaşmaya başladı. Dolayısıyla biz seni o maliyete giremeyiz, seni işten çıkarıyoruz diyor ve İşkur'dan alıyor işçileri. Şimdi bu neye neden oluyor? İçeriden konuştuğumuz işçiler diyor ki ya sürekli bir sirkülasyon var. Ya sendikanın ne olduğunu, buradaki yetkili sendikanın kim olduğunu, sendikaya üye olmaya bile kadınların zamanı olmuyor. Bir örgütsüzlük aslında tablosu ortaya seriliyor. Keza bugün açısından yine Birleşik Metal Sendikası Genel Başkanı Özkan Atar'la konuştuğumuz zaman şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Şimdi sendikaya zaten 38.799 genel üye var ve kadın üye sayısı genel üye sayısının %12'si. Yani 4500 civarı kadın işçi sendikaya üye. Bu ne demek oluyor? Tamam, kadın işçi sayısı az, bunu kabul ediyoruz ama kadınların örgütsüz olduğu alanlar da çok fazla. Şimdi dosyadaki bence Adoksan örneği çok çarpıcı. Gelip diyor ki Arçelik biliyorsunuz yakında taşındı. Ve taşınmasının özellikle İstanbul'daki Gebze, İstanbul'daki Tuzla bölgesine bir yandan farklı biçimlerde etkiliyor. Şimdi Adoksan bunu bahane ediyor. Ama Adoksan'ın bence genel kendi, yani sermayedarın, patronun övündüğü şeyin tam tersinde bir şey uyguladığı da ortada. Adoksan İstanbul Tuzla'da aslında İki ana tesisi var, 4 farklı, farklı fabrikası var ve son 10 yıldaki bileşik yıllık büyüme oranı %15 ve ihracat odaklı bir üretim modeliyle büyümeye çalışıyor. Bu kendi verileri aslında baktığımız zaman. Ve bu fabrikanın çalışanlarının genellikle büyük oranı kadın. Binlerce kadın çalışıyor bu fabrikada. Ve binlerce kadının bir genç, orta yaş şey sınırı yok. Farklı yaşlardan kadınlar buralarda çalışıyor. Şimdi bu bahane edilerek kadın işçiler işten tazminatı olduğu için işten çıkarılmasını istemiyor. Mobbing, şiddet artıyor. Klimasız bir alanda kadınlar çalışmaya mahkum. Bu sefer hiç ortada olmayan bir vardiya sistemi getiriyor. Olabildiğince baskı artıyor. Kadınlar her itiraz ettiğinde aha da kapı orada diyor. Şimdi fabrika 23-31 Ağustos tarihleri arasında zorunlu bir tatilden bahsediliyor. Bu zorunlu tatil diyor ki kardeşim senin yıllık iznin varsa burada kullanacaksın. Yıllık iznin yoksa da ben bu süre zarfında senin maaşından keseceğim. Yani bütün bu dosya boyunca biz çok somut bir şekilde bütün yükün, faturanın işçiye kesildiğini gördük. Hele kadın işçi ise tacizi, mobbingi bilmem nesi had safhada. Şimdi bu kadar büyük alanı kapsayan, kendisinin iddiasına da büyük bir alanı kapsayan Adeoksan'da yetkili sendika yok. Yani kadınlar örgütsüz bir şekilde çalışıyor. Keza Convair örneği de çok benzer. Şimdi bütün bu örgütsüzlüğün içerisinde keza yine Birleşik Metal'le yaptığımız sohbette de kadınların örgütlü olmasının yönünde de çok fazla engel var ve bunun ev içi angarya bunun en önemli noktalarından biri. Şimdi örgütsüz bir yandan olabildiğince sermayeye devlet kredi veriyor. Bu sadece mali krediden bahsetmiyoruz. Bütün alanlarda bir kredisi var sermayenin devlet nezdinde. Dolayısıyla gelip çatıyor işçileri bir kıyıma aslında sürükleme hali. Keza biz bu dosyada yer veremedik çünkü hizmet iş kolu başlı başına bir dosya konusu. Şimdi hizmet iş kolunda aslında bir yarısından çok kadın çalışanlarının. Ama örgütsüzlük noktasına geldiğimizde sürekli bir sirkülasyon olduğu için orada da benzer bir tablo var. Örgütsüz bu kadınlar ve örgütsüz olduğu için de işten çıkınca yeni bir iş arama süreci adeta bir eziyet. Yeni iş bulma süreci de gerçekten tacizin, özellikle şiddetin had safhada olduğu bir alan. Hizmet iş kolundaki alanlar. Dolayısıyla orası zaten başlı başına başka bir dosya konusu. Yani geldik çattık farklı alanlarda, petrokimyayı da incelemiştik, farklı alanlara da eğilmeye çalışıyoruz. Ama yani dosyada da biraz daha okumaya da bırakalım aslında.
Ama biraz özetlemek gerekirse, biraz toplamda sence dosya bize neyi gösterdi? Bugün Mehmet Şimşek Erdoğan programının getirdiği noktayı nasıl özetleyebiliriz?
Yani bu dosyanın bize gösterdiği en temel noktalardan biri şuydu. Erdoğan Şimşek programı özellikle de kadın istihdamını arttırıyoruz üzerine kurdukları bu propagandanın arkasında kadınların sürekli işsiz bırakıldığı ve olabildiğince kısa ve esnek bir şekilde yeniden istihdam edildiği ama bunların da bir döngü şeklinde işsiz işten at, işe al, işten at, işe al biçiminde devam ettiği bir şeyi gösterdi aslında. Bu durum tabii güvenceli kadınların uzun süredir de, kadın işçilerin uzun süredir de tartıştığı, istediği, talep ettiği güvenceli iş mevzusunu inanılmaz düzeyde ortadan kaldıran bir noktaya işaret ediyor. Güvenceli işin olmaması kadınlar açısından aslında sermayenin ihtiyaç duyduğu işte daha az mı ücret, daha az mı sosyal hak ya da fabrikanın içinde işte senin verdiğin örnek üzerinden mesela klimanın olmaması mı, oradan mı mesela maliyetten kısmaya çalışma gibi gibi çeşitli birçok soruna da hem kısa süreli çalıştığı için hem iş garantisinin olmamasıyla beraber daha kolay tırnak içinde ikna olabildiği ve doğal olarak aslında kadın emeğinin sermayenin önüne böyle bir altın tepside sunulduğu bir şeyi gösteriyor bize bugünkü süreçte. Keza aile yılı tartışmaları da aslında bizi doğrudan buraya da bağlayan bir nitelikte. Bu müjde furyası aslında bu aile yılıyla beraber de bizim daha çok gündemimize giren bir şey oldu. Kadın istihdamı müjdesi, hamile kadınlara müjde, memurlara müjde, şuna müjde, buna müjde ama bu müjdelerin her biri kadın işçi ve emekçileri sermayenin kendisine köle edebilecek aslında sermayeye doğrudan müjdelenen şeyler olarak karşımıza çıktı. Keza bizim bugün dosyayı çalışırken bulduğumuz işte işsizlik rakamları, kadınların fabrika içinde yaşadıkları sendikasızlaşma, daha az örgütlü bir işçi kadın güruhu bugün Şimşek programının daha da hızlı örgütlemeye devam edeceği bir şey olarak karşımızda duracak. Keza bu örgütsüz bırakma süreci de iktidarın özellikle son süreçte çok da hızla hareket ettiği bir şey oldu. Geçtiğimiz seneye göre sendikalı işçi oranı 3.76 azaldı gibi bir veri var elimizde. Yenice açıklanan bir veri. İşte örgütsüz oldukça da, sendikasız oldukça da kadın işçiler açısından işten atılmada, işten atılma tehdidiyle insanlık dışı koşullara itilmesi de kaçınılmaz olacak gibi görünüyor.
Ya senin bahsettiğin gibi bir yandan da ya sonuçta içinde bulunduğumuz kapitalist sistem Yıllar boyu, tarih boyu mütemadiyen kadınları en kolay halka olarak görmüş ve her krizde, her ekonomik sıkışmışlıkta kadınları çok kolay devre dışı bırakma, emeğini bir emeği elzem ama bir parya olarak görme noktasında da çok derinlikli bir incelemeye de aslında ihtiyaç duyuyoruz içinde yaşadığımız sistemi anlamak açısından da. O noktada da dergimize katkı sunan da Doktor Gaye Yılmaz'a teşekkür ediyoruz bu alanı bize açtığı için. Keza senin de bahsettiğin gibi sosyolog Esra Kaya bir yandan Şimşek programının işsizlik üzerinden, kadın işsizliği, genç işsizliği üzerinden nasıl bir etki yaratacağına dair de bize bir panorama çizmiş oldu. Yani biraz bunu aslında sadece Türkiye'ye özgün olmadığına dair de son bir parantez açmak gerekir herhalde. Ya dünyada yani her sıkışmışlık, her ekonomik kriz kadın işçi kıyımını getiriyor kaçınılmaz olarak. Şimdi bugün Arjantin'de Mehmet Şimşek programının çok benzeri uygulanıyor ve Milei orada çok fazla övünen bir isme, özellikle liberaller tarafından övünen bir isme dönüşüyor. Ama içeriye baktığımız zaman Türkiye ile işçi kadınlar açısından çok benzer bir tablo görebiliriz. Aslında bu noktada biraz dünyanın geneline de mercek tutmak bizim toplam analizlerimizi de daha güçlü kılabilir. Şimdi Arakne Araştırma İnisiyatifinden Bahar Kılınç'ın bize sunduğu kimi çalışmaları aslında önemli bir noktaya değiniyordu. Şimdi Covid dönemi biliyoruz, krizin dünyada en had safhaya çıktığı dönemlerden biri ve yani harcanabilir iş gücü olarak tabii ki de kadınlar o dönem açısından da görüldü. Şimdi pandemiyle birlikte kadınların üstlendiği bütün o bakım yükü yine gündemdeydi ve aslında önceki döneme göre 3 katına çıktı. Bu durum kadınlarda hem bir zaman kısıtlılığı ama bir yandan bunun tabii ki de çok maddi olarak işten çıkarmaları da getirdi. Şimdi artan kadın yoksulluğu pandemi sonrasında da etkisini sürdürdü. 2021 yılında 41 milyon kadın aşırı yoksullukla mücadele ederken 435 milyon kadının günlük geliri 1.90 doların altına düşmüş vaziyette. Şimdi bütün bu tablo ve işten atmalar, verilere baktığımız zaman farklı dünyadaki farklı noktalarda toplam hareketi de izlediğimiz zaman görüyoruz ki bütün dünyayı aslında etkileyen sermayedarların bütün sıkıştığı noktalarda kadın emeğini harcadığı bir gerçek önümüzde duruyor. Şimdi burada az önce bahsettiğim veri önemli. Olabildiğince bütün dünyada aşırı sağın yükselmesi, farklı farklı olabildiğince baskıcı rejimlerin ortaya serilmesi ve Orta Doğu'daki süreç ve duruma baktığımız zaman toplam bir örgütlülüğe dair sermaye ve devletin el birliğiyle ket vurmaya çalıştığı bir ortamdan ve dönemden geçiyoruz. Bu çok açık ortada. Şimdi bugün Türkiye'deki veriler, dünyadaki durumu baktığımız zaman herhalde en çok bu dönem örgütlenmeye ihtiyacımız var. Yaşamak için, en temel ihtiyaçlarımızı bile karşılamak için bugün örgütlenme ihtiyacımız var. Yani yediğimiz ekmekten daha az zarurette değil bugün örgütlenmek. Dolayısıyla bence dosyanın önemli vurgularından biri de bugün örgütlenmenin, yaşamak için örgütlenmenin düne nazaran çok daha acil bir noktada durduğu, sendikaları harekete geçirmek, sendikaların içerisinde etkin rol oynamak ve sendikalı olmayan alanlarda da sendika yetkisini kazanmak için de kadınlara büyük iş düşüyor. Belki de dosyanın bizim açımızdan harekete geçirme unsuru olabileceği yönlerinden biri de bu. Keza bu noktada da olabildiğince işçi kadınları örgütsüzlüğe sürüklemek, onların mevzi kaybetmesine de, toplam mücadelede mevzi kaybetmesine de neden oluyor. Şimdi biz kazandığımız hakları sokakta bulmadığımızın altını çizmemiz <laughs> gerekiyor. Dolayısıyla sokakta bulmadıysak, mücadeleyle gerçekten tırnaklarımızla kazıyarak bu hakları elde ettiysek eğer, bugün de o hakları korumak birinci vazifemiz, ikinci vazifemiz de bugün yaşanan bütün bu atmosfer ve koşulları iyileştirmek üzere işçi sınıfını harekete geçirmek ve biz kadınlar da işçi sınıfının bir öznesi olarak bunun bir parçası olmalıyız hiç kaçınılmaz olarak. Aslında dosyanın biraz meramı da bunu anlatmak üzere gerçekliği ortaya koymaktı. Bizi okuduğunuz için, takip ettiğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka bir podcast'te görüşmek üzere.